Evet, bu arada reel sektörü konuşmaya devam ediyoruz biz altmış dakikada. Selçuk Gülsün, Plastik Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Selçuk Bey merhaba.
Merhabalar Zeliha Hanım, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz. Koray Çalışkan, hemen dönelim, Odaka Başkanı. Koray Bey hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Zeliha Hanımcığım.
Ee, şimdi öncelikle ben tabii biraz ham madde konusuyla başlamak istiyorum. Sonra finansman meselesini zaten konuşacağız. Orada da ciddi sıkıntılar var. Şimdi fakat ham madde konusunda e, özellikle önce Selçuk Bey sonra da Koray Bey size soracağım. Biraz ham madde fiyatlarında gerileme olduğu ifade edilmişti son haftalarda. E, tedarikte de yumuşamadan bahsedildi. Bu durum devam ediyor mu? Ham madde erişim konusu. Artı euro dolar paritesindeki bu hareket sektörü nasıl etkiliyor? Euro'da değer kaybı, dolarda yukarı yönlü hareket ki genelde ham madde dolar bazında ama sizin sektörde nasıl? Selçuk Bey buyurun.
Ş- e, Zeliha Hanım, malumunuz e, pandeminin başından e, hemen arkasında, hatta pandeminin başında e, fiyatların ne kadar gevşediğini gördük ve Mayıs-Haziran'la beraber tüm dünyada da iki bin yirmi Mayıs-Haziran'dan bahsediyoruz. Emtia fiyatlarındaki e, hızlı bir e, artışı, talepteki artıştan gelen e, fiyatlardaki artışı izledik. E, bu süreç iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğine kadar da devam etti. iki bin yirmi ikinin e, ilk çeyreğiyle beraber e, fiyatların zirvelere geldiğini de e, görmüş olduk. E, ve ilk çeyrek sonunda da e, plastik ham maddeler, polimerler için özelinde bahsedecek olsak ama genel emtiaya da baktığımızda fiyatların bir e, düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. E, ham madde fiyatlarındaki düşüşün e, sektörün özelinde yine bakacak olursak e, arzın e, nispeten arzdaki akışın düzeldiğini, e, talepte ise e, bir gerilemenin olduğunu e, görebiliyoruz. Burada e, I S O'nun P M I rakamlarına da bakacak olursak e, Mart ayından sonra plastik, kimya ve e, kauçuk sektörünü ilgilendiren P M I'da elli rakamların e, elli eşik değerinin altına geldiğini izliyoruz ki e, bu tarihe kadar iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğine kadar Türkiye'nin hemen hemen son bir yıldaki en güçlü e, rakamlarını görüyorduk bu sektör özelinde. E, daha önce de belirttiğimiz gibi petrokimya sektöründe e, ki fiyat ayarlamaları, buradaki oluşan fiyat e, çoğumuzca söylendiği gibi esasen e, petrol fiyatıyla e, korele, korele bir vaziyette de ilerlemiyor. E, burada e, fiyatların e, daha çok arz talep dengesi içinde belirlendiğini ifade etmek isterim. E, bu süreçte e, bozulan arzdaki e, özellikle Avrupa'daki e, petrokimya tesislerinin e, Covid döneminde, pandemi döneminde sağlıklı bir şekilde çalışmamasından e, mütevelli e, burada e, arzda sıkıntılar ve güçlü talepte fiyatları e, güçlü e, seyretmesine neden olmuştu. Diğer sorunuza gelecek olursak, Euro dolar paritesi tabii e, ülkenin ihracat e, e, kompozisyonuna baktığımızda e, Avrupa e, yoğun bir ihracat e, kompozisyonuna sahibiz. Buradaki e, fiyat e, paritenin e, birin altına gelmesi e, maliyet e, maliyetleri de e, bir nebze de olsa olumsuz etkiliyor. Çünkü girdi maliyetlerinin içerisinde petrokimya halen dünyada Asya ve Arabistan e, ağırlıklı ve hemen arkasında da Amerika'nın hakim olduğu bir alan. E, dolayısıyla fiyatların dolarla belirlendiğini görüyoruz. E, peki bu kadar düşüşten bahsediyoruz. Son bir, e, bir şeyde bunu şunu söylemek isterim, ilave etmek isterim. Türkiye'de neden e, bu düşüşün etkisini göremiyoruz? E, polimer fiyatları geri geliyor. Ciddi bir geri, geri çekilme söz konusu. Tabii buradaki temel belirleyici bu fiyatların e, maalesef e, döviz bazında dünya piyasasında belirlenmesi. Türkiye'de Nisan ayından bugüne e, yaklaşık yüzde yirmi beşlik dolarda e, bir e, değer artışı söz konusu. Yani paramızda bir değer kaybı. Sene başından beri ise bu yüzde kırkları bulan e, bir değer kaybından bahsediyoruz. E, Üst üste koyduğumuzda maalesef e, bunun maliyetlere T L olarak içerideki elde edilen mamulün satış bedelinde maliyetlere yansımadığını görebiliyoruz Zeliha Hanım.
Şimdi biraz e, büyüme e, meselesi var. Amerika Birleşik Devletleri büyüme konusunda biraz e, kötümser. Çin hepimiz biliyoruz işte pandemide sıfır pandemi politikası nedeniyle zaten haberler değişik geliyor orada. Bir iyi bir kötü. Avrupa'da resesyon, enerji krizi, tabii bunların da etkisi ve bir genel dünyanın pandemide zaten daralan dünyada tekrardan bir küçülme beklentisi. Dolayısıyla bu durum acaba plastik sektörü özünde söylüyorum, özelinde Selçuk Bey ne gibi etkiler yaratacak? Şimdi plastik deyince şöyle bir durmak lazım. Her ürün için geçerli. Otomotivden gıdaya. Buyurun.
Çok haklısınız Zeliha Hanım. Tabii plastik sektörü, plastik eşya ve mamullerin dışında yani otuza yakın sektöre girdi tedarik ediyor. Bunun otomotivden bahsettiğiniz gibi beyaz eşyaya, savunma sanayine, dayanıklı tüketim malları, elektrik sektörü, mobilya sanayi gibi çok geniş bir alanda e, kullanım söz konusu. Tabii bu alanlardaki, bu sektörlerdeki e, gelişmeler de plastik sektörünü direkt ilgilendiriyor. E, şunu söyleyebilirim, Avrupa ülkelerinde e, tamamında P M I verilerinin e, geri, geri çekildiğini görüyoruz. El, hatta elli seviyenin eşik değerinin altına geldiğini. Özellikle Güney, e, Güney Avrupa ve Almanya e, başta olmak üzere ki bunlar büyük ekonomilerden bahsediyoruz. E, A B D ve Kanada'da son iki yılın en düşük P M I verilerini e, gördük, kaydedildi. E, Çin'de de eşik değere çok yaklaştı, elli nokta dört seviyelerinde. E, ben bir de e, şunu ifade etmek istiyorum. Tabii e, dünya resesyonu konuşuyor. Hatta son çeyrekte e, Türkiye'de bile stagflasyon e, ekonomistlerin e, risk olarak gördüğü, yani büyümenin artık sıfır veya eksi e, ifade edilebileceği bir çeyrekten bahsediyoruz. Plastik sektörün özelinde bakacak olursak bizim temel girdiğimiz plastik ham maddenin yanında e, enerji, özellikle elektrik e, e, yoğun bir şekilde e, kullanılan, tüketilen e, girdi, girdi kalemi. Tabii bunun yanında da işçilik maliyetleri var. Enerji fiyatlarında e, aslında resesyonla da e, ilişkili olarak değerlendirmek lazım. E, enerji fiyatlarında nihai ürün fiyatları e, çok etkilediğini e, söyleyebiliriz. Buradaki artış da son bir yılda Türkiye'de yüzde iki yüz elli yedi. Ben e, iki bin on dokuzun onuncu ayından yaklaşık son iki buçuk yıldakine baktım. E, Zeliha Hanım, yüzde beş yüzlük e, e, enerji girdisi maliyetlerinde artış söz konusu. Tabii bu Türkiye'ye has bir durum değil. Bunu ekranlarda e, birçok yorumcu da e, gerek e, reel sektörden e, gerek ekonomistler bundan bütün e, ekranlarda bahsediyorlar, e, duyuyoruz. E, bu Türkiye'nin dediğim gibi e, bir sıkıntısı değil, tüm dünyanın e, sıkıntısı, özellikle de Avrupa'nın sıkıntısı. E, bizim e, sektörün e, temel girdisi olduğundan bahsettiğim enerji, Avrupa enerji piyasasında da e, yine e, çok olumsuz sanayi, Avrupa'daki sanayiyi etkileyen, tabii bize de olumsuz etkiler e, yaratabilecek gelişmelere de neden oluyor. Doğalgaz fiyatlarında çok sert artışlar yaşanıyor. Pandemi öncesi dönemde on beş euro megawatt e, de, e, maliyetine sahip enerji e, fiyatı Avrupa'da e, doğalgaz fiyatları Ağustos başında iki yüz eurolara, e, şu an ise iki yüz yetmiş eurolara çıkmış durumda. Bu e, Avrupa'daki e, üretimin ciddi şekilde aksamasına, e, hatta e, üretimden e, birçok üreticinin de bu dönem için vazgeçmesine neden olan bir husus. E, bu endişe, esasen endişe edeceğimiz bir husus. Çünkü e, birbiriyle artık dünya endüstri birbiriyle entegre bir vaziyette çalışıyor. Tamamlayıcı. Zaten bunu pandemide de e, çok iyi gördük. Yani e, Çin'de e, araçla ilgili bir şey üretiliyor. Tayvan'da çipi üretiliyor. Plastik bir yerde. Bunların hepsi geliyor bir tesiste birleşiyor. Burada zincirde bir halkada en ufak bir e, aksaklık, e, aksama e, maalesef e, ne tür sıkıntılar yaşattığını hep, hep beraber gördük. Dolayısıyla Avrupa'daki e, bu yüksek e, enerji girdi maliyetleri e, sadece e, emtiadaki düşüşün e, burada e, şeye e, fiyatlara e, etkisini etkisi yönüyle bakmamak lazım. Belki polimer fiyatları düşüyor ama enerji girdi maliyetleri artıyor. Bu e, firmaları üretimden uzaklaştırıyor, ekonomileri yavaşlatıyor. E, önümüzdeki dönem için e, bence ülkeleri tehdit eden bir unsur. Bizim için de dikkat etmemiz gereken, belki pazar çeşitliliğini bu dönem çok daha fazla gündemimize almamız gereken konu. Çünkü bu noktada Avrupa, bizim sektörümüz, benim sektörümün içinde bulunduğum sektör, Avrupa ağırlıklı bir ihracat kompozisyonuna sahip. Burada gelişmekte olan ülkeler belki ajandalarımızın ön sırasına bu dönemde gelmek durumunda kalacak.
Bugün Ukrayna-Rusya savaşının altıncı ayı doldu. yirmi dört Ağustos itibariyle yirmi dört Şubat'ta başladı. Yaklaşık yüz milyar dolarlık bir kayıptan da bahsediliyor. İnsani boyutu zaten e, konuşulmaz bile o noktada. Yani yedi milyon insan ülkeyi terk etti, hayatlarını kaybedenler oldu. Savaşın hiçbir şeyi iyi değil tabii. Ama bir de ticari boyutu var işin içinde. yüz milyar doları geçti maliyet. Şimdi son olarak e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından Türkiye'ye e, Rusya'ya yapılan yaptırımlar dolayısıyla Türkiye'nin Rusya'daki yaptırımlara uygulanan, yaptırım uygulanan şirket ve kişilerle irtibatını ile ilgili bir e, uyarı mektubu geldi. Dün biliyorsunuz TÜSİAD Başkanı bunu onayladı. Demir çelikçilerle, işte e, organikçiler, organik kimyayla, e, onun dışında kereste ve M D F ile ilgili ben görüşmeler yaptım bugün. Şimdi orada plastik açısından tabii çok fazla bir e, etki, tepki yaratır mı bilmiyorum ama e, sizin sektör açısından bu durum ne ifade eder? Artı eksi. E, etkiler mi etkilemez mi? Öncelikle onu bir sormak isterim size.
Tabii öncelikle e, daha makro ölçekten bakacak olursak sektörel manada söylüyorum.
Buyurun.
Plastiğin dışında benim hep söylediğim, dile getirdiğim bir şey var Zeliha Hanım. Maalesef biz e, komşularımızı seçemiyoruz. Yani biz burada komşularımız Rusya'dan Ermenistan, e, İran, Irak, Suriye gibi, e, bu tarafta da e, batıda da Bulgaristan, Yunanistan gibi. Bu coğrafyanın getirdiği bir gerçeklik. Hani buraya Almanya'yı, Fransa'yı koyun, e, işte Hollanda'yı koyun. Çok farklı bir ticari olgudan bahsedebilirsiniz. E, maalesef ki e, bölge coğrafyasında her zaman e, sıcak e, bu tarz işler, çatışmalar veya gerginlikler, istikrarsızlıklar e, yaşanıyor ve bunlar hep var. E, biz de bu coğrafyada komşularımızla temelde e, herkesin olduğu gibi e, komşuluk ilişkilerin gereğidir. E, ticareti diri tutmamız, canlı tutmamız esas. Biz e, Türkiye olarak bunu e, bugün Rusya ile ilgili yaşanan bu durumu İran'la da yıllardır yaşıyoruz. E, İran'la ilgili e, sanctionlar, Amerika'nın işte e, getirdiği bir takım kısıtlamalar, yasaklar nedeniyle Türk ticareti ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bunu e, Libya ile olsun, Venezuela ile olsun e, bu uyarılar, Türkiye ile e, ilgili uyarılar e, geliyor. E, bu ben şunu şöyle değerlendiriyorum. E, burada burada bir ticari e, karşılıklı alışveriş var. Rusya'dan Türkiye çok ciddi şekilde e, enerji kaynaklarını temin ediyor. Gerek petrol gerek e, doğalgaz olarak. E, çok doğal olarak da bu e, Türkiye'nin e, en büyük ticari açık verdiği, ticareten açık verdiği iki ülke Çin ve Rusya. E, Rusya tarafından ener, enerji faturası kaynaklı. Bizim de oraya satabileceğimiz tüm, tüm ürünleri sat, satıyor olmamız lazım. Yani bu faturanın başka türlü kapanma şansı yok. E, buradaki bu baskılar e, Maalesef bizim için çok ciddi risk. Yani sonuçta e, bu ticareti ister dolar ister euro ile yapın. E, bu yabancı para birimleri e, bir, bir, bir takım bankalardan gerek Avrupa Birliği'ne ait gerek Amerika'ya ait üzerinden hareket ettiği için e, şirketler de sadece ülke ülkeye bu tarz bir metin gönderilmesi ayrı, e, şirketlere de uyarılar gelebiliyor. Bunun çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum ben. Türkiye'nin e, Rusya'dan e, halihazırda petrokimya ürünlerinde, e, polimerlerde çok büyük bir ithalatı yok. E, kimyasallarda var. E, bazı kimyasallarda e, girdi, girdi olarak Rusya'dan tedarik ediyoruz. Ama Türkiye'nin çok e, ciddi yaklaşık altı yedi milyar doları bulan e, en, endüstriyel ürün satışı var. E, mamul satışı var Rusya'ya. E, bu da bizim e, bölge coğrafyasında işte bu tarz sıkıntılar bizim ticaretimizin gelişmesine çok büyük e, sekte vuruyor. Sekte vurduğunu düşünüyorum. En başında söylediğim gibi bu seçimi biz yapmıyoruz. Bu coğrafya hep söylenir kader mi? Evet kader. E, ama biz bununla e, baş edeceğiz. E, ben Türk sanayisinin her zaman bir çıkış yolunu, e, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her zaman bir çıkış yolu olduğunu düşünüyorum ve bulduğunu da düşünüyorum. Bu konuyu da inşallah aşacağız. Diğer taraftan insani açıdan bahsettiğiniz çok haklısınız. E, o savaş hani hiçbir şekilde e, hoş karşılanacak bir, bir durum değil. İnsanlar yerlerinden, yurtlarından, evlerinden oluyor, canlarından oluyor. E, bir an önce arzu ediyoruz ki e, gerek e, Ukrayna gerek Rusya'nın bu savaşa bir an önce masada son bulması. Bu, burada da bu savaşı sonlandırma noktası da en büyük belki yine e, komşu olmamızdan, belki deniz hududumuz var. Ama komşu ol, olmamızdan ötürü Türkiye'ye düştüğünü e, düşünüyorum ki bu noktada siyasette e, zaten e, üstüne düşeni bizler de izliyoruz, e, yaptığını da görüyoruz. Umarım bir an önce e, bu savaş e, son bulur. E, yine e, gerek e, turistik manada gerek sanayi e, ürünlerinin hareketi e, ticari manada e, geçmişte olduğu gibi bu iki ülkeyle ilişkilerimiz devam eder.
Evet.
Teşekkür ediyorum bu arada.
Ne demek? Devam ediyoruz zaten, daha sorularım var. Peki Selçuk Bey, bir de şunu soracağım şimdi size. İki yönlü bir durum var. Şimdi Türkiye'nin en fazla ithal ettiği ürün bir tabii ki enerji, iki demir çelik, güç böyle gidiyor, organik kimyalar. Bir Türkiye'nin ürettiği ürünler, ürettiği, üretebildiği ürünler var. Bir de üretemediği ve oradan aldığımız ürünler var. Şimdi sorum şu, Rusya sıkıştı. Ee, tek pazarı Türkiye olmaya başladı. İkili bir konu var burada, her sektöre sorduğum. Bir, e, oradaki yabancı menşeli firmalar dahil E, Avrupa ihracat yapamadığı için Türkiye yöneliyor. Şimdi öyle bir durumda Türkiye'de özellikle üretilen ürünlerle ilgili e, üretim yapan fabrikalar ya da işletmelere haksız rekabete sebebiyet verir mi? Daha uygun fiyatla satış yaparlarsa. Üretilmeyen ürünler açısından tabii lehine bu düşük fiyat. Ama e, bu konu önemli. Size bu konuyu ve tabii ki Koray Bey bu konuyu sormak isterim ben. Bir detay ama önemli bir detay. Buyurun.
E, çok güzel bir konuya değindiniz Zeliha Hanım. E, evet, Türkiye'nin e, belki e, üret, üretiminin konusu içerisinde olan e, ve göreceli rekabet üstünlüğü olan kon, e, alanlarda tabii e, coğrafyada e, farklı ülkelerle de rekabet içinde oluyorsunuz bu ürün gruplarında. E, Rusya e, Avrupa ile yoğun ticari faaliyetleri olan bir ülkeydi bugüne kadar. Özellikle e, Doğu Avrupa ülkeleri geçmiş e, komünist rejimden sonra bu ilişkiler e, bir şekilde devam ediyordu, de, devam etmekteydi. Ve Rusya'nın e, bizde ayrılan sanayi kompozisyonu içinde temel ayrılan e, durumu şuydu. E, daha çok ağır sanayi, e, demir çelik olsun, gerek kimya sanayi olsun, petrokimya olsun ve e, bahsettiğimiz gibi yeraltı zenginliklerin getirdiği e, avantajı da kullanarak elde ettiği ürün gruplarında bir hakimiyeti vardı. Bunlara da e, Türkiye'nin ihtiyacı olan ürünler birçoğu da. Bu, e, Türkiye'nin ise e, kendi kompozisyonunda avantajı ise bu ürünleri alıp ham maddeyi ve yarı mamulü alıp e, mamul işleme kapasitesi ve buradaki zenginliğiydi. Şimdi e, bu gelişen durum neticesinde şeye de bakmak lazım. Ticaret Bakanlığımız bunu takip ediyordur. Türkiye'de son dönemde bu savaşla beraber kaç tane e, Rus firma Türkiye'de şirket kurdu? E, bunu, buna bakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, sek, gerek kendi sektörümde gerek diğer sektörlerde çok fazla duyduğum e, konu bu. E, kurulan e, Rus e, menşeli şirketler Rusya'daki ürünleri e, Türkiye'ye e, ithalatını gerçekleştirip Türkiye'de de dahili piyasada da e, bu ürünlerin satışını yapıyorlar. Burada e, sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye'de bu ürünlerin üretilen ürünlerle e, üretilmeyen ürünleri ayırdığımızda evet e, özellikle mesela Türkiye'nin zayıf olduğu bizlerin e, polimer ve plastik ham madde tarafında çok ciddi e, fiyat avantajlarıyla iskontolu ürünler satışı halihazırda oluyor. Burada özellikle Arabistan menşeli petrokimya firmalarını belki rahatsız eden bir husustur ama Türk sanayisi için olumlu. Ama diğer yanda da e, bahsettiğiniz gibi çok olmasa da benim sektörümde mamul ürünlerinde gelebilme riski var. Yani bu konunun yakın takip edilmesi gerektiğini e, düşünüyorum. E, Diğer tarafında da aslında bir e, yine duyumumuz, e, piyasada gördüğümüz bir husus. Avrupalı büyük tacirler, tabii onlar çok e, sanctionları çok erken başladılar e, hayata geçirmeye, yasaklamaları, yasakları e, Rusya ile ilgili. E, bir anda Türkiye üzerinden bu ürünleri alır oldular Avrupalı tüccarlar e, ve aç, e, bu şekilde de e, bunu delme yoluna gidiyorlar. E, bu bizi yine riske edebilecek bir husus olduğunu düşünüyorum. Sonuçta ticaret buradan e, Türkiye gümrüklerinden geçtiğinde e, bu yabancı parayla yapılan işlemde, takipte sanki işlemlerin e, Türkiye eliyle gerçekleştiği gibi bir neticede doğurabilir mi? Buna da bakmak gerekiyor. E, açıkçası e, bakanlığımızın e, konuyu ben takip etmesini, hangi Rus firmaların Türkiye'de e, yerleşik olarak şirket kurduğunu, ne tür ticari faaliyetler içinde olduğunun yakın izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkürler.
Finansman erişime geçiyorum hemen. Selçuk Bey, şimdi tabii finansman konusu önemli. Burada e, ölçek ekonomisinden bahsettik. Bir de yatırımlardan bahsedeceğiz tabii. Ama finansman konusu var son tahlilde. Şimdi ticari krediler ne oluyor, ne bitiyor bakacağız. yüz baz puan indirim geldi. Merkezinde önlemleri var. Bankalar biraz çekinceli davrandığı ifade ediliyor diğer sektörlerde. Sizin sektöre hemen dönelim, soralım, buyurun.
Evet, e, Zeliha Hanım, bu son Merkez Bankası kararlarının öncesine bir dönecek olursak, e, geçtiğimiz haftaki Cuma akşamı açıklanan karardan bahsediyorum. E, öncesinde Türkiye'de e, sanayinin özel bankalar nezdinde erişebildiği finansmana erişiminde maliyetler yüzde kırklar civarına gelmişti ortalama olarak. E, bu çok uzak değil. E, yaklaşık üç ay geriye gittiğinizde iki üç ay yüzde yirmi beşler mertebesindeydi. E, bir anda çok ciddi bir e, reel faizde artış gözlemlendi. Ki e, gösterge faizi düşündüğümüzde e, ne kadar bir açıklık olduğunu e, hepimiz gö- e, gördük.
Bu arada son bir dakika kalmış. Çok hızlı geliştiği için tabii.
Hemen, hemen hızlıca o zaman şunu söyleyeyim.
<laughs> Farkında değilim.
Bu son karar, son e, karar mert, e, neticesinde bizler e, şu an için tabii izliyoruz, e, gö- gözlemeye çalışıyoruz.
Evet.
Gerek kamu bankalarının ama ondan e, ondan ziyadesi özel bankaların buradaki faiz politikaları ne olacak? Çünkü e, ciddi yaptırımlar var. yirmi iki buçuğun üzerinde e, yüzde doksanlara kadar karşılık ayırması gereken hususlar e, metnin içinde yer alıyor. E, dolayısıyla e, daha iyi şartlarda on üç on dörtte elde ettikleri e, finansmanı e, bu şartlarla e, reel sektöre sunmalarını bekliyoruz. Çünkü reel sektör Türkiye'de çok ciddi bir e, sorun da e, az önce de bahsedildi, ölçek ekonomisinden bahsediyoruz. Ölçekleri büyütmek için yatırım yapmak gerekiyor. Türkiye'deki kapasite kapasiteler maalesef ki e, son kullanılan kapasiteler sonuna e, da gelmiş, dayanmış durumda. Yeni kapasite oluşturmak için de finansmana erişim e, uygun maliyetlerle ve uzun vadeli olmak koşuluyla esas. E, ben böyle tamamlayayım madem e, vaktimiz de sona erdi. E, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hem Koray Bey hem Selçuk Bey size. Ağzınıza sağlık. İçtenlikle bahsettiniz tüm e, sektördeki durumu.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.